Evet Ali kardeşim, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk Murathan.
Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Kardeşim belki de on sene olmuştur.
Bayağı oldu. on on beş sene oldu valla. Saçları yaptık. Ee, nasıl?
Yani evet.
Var mı bir sıkıntı? Bayağı sorunlar yaşamışsın. Uzun uzun.
Asla, asla kardeşim, bak ben her zaman da sana söylüyorum. Yani şunu ya yapanı bulamadım yani. İnan bulamadım. Yani yapamam ya, ben Sakarya'dan geldim ama bulsam gene sana gelirim.
Ya.
O ayrı bir şey ama yani kardeşim inan yok yani.
Eyvallah, eyvallah ama
Adama diyorum ki yap şunu diyorum ya, şu şu başka bir şey istemiyorum ya. Yok. Rollere giriyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, farklı şeyler yapıyor. Yok. Yapa, yapan bulamadım kardeşim. Yani gerçekten şu an yani şu saça yani inanamıyorum ya. O kadar güzel oldu yani. Çok beğendim.
ee, arkadaşlar Ali Sakarya'dan geliyor. Sırf tıraş için geldim diyor Murat. Çünkü saçımı bir türlü yaptıramadım dedi. Biraz önce de söyledi zaten. Gerçekten sorun yaşamış. Şimdi şuraya hemen getirelim ekrana. Bu önceki halini, yani saçın kıvır kıvır olduğu hali. O halden bu hale getiriyoruz. Yani fön çektiremiyorum diyor. Sorun burada. Saçıma fön çek, taratamıyorum. Saçımı taratamıyorum kuaföre diyor.
Asla, asla.
Ekrana geldi, gördünüz. Yani o şekildeydi. Bu şekile geliyor. Dümdüz oluyor saç. Ali bunu istiyor ve arada şu şekilde biraz doku olsun istiyor. Hacimlensin istiyor. Yok diyor, bunu yaptıramıyorum diyor.
Asla. Bir de ben diyor işte ben şöyleyim, ben böyleyim. Ya tamam, inanamazsın.
Övüyor kendini. <laughs>
Bak o derece değil yani. Hani, tamam abi diyorum, sensin o zaman. E yap. Ya yok abi, şurası kıvrık. Bura kıvrık. Buradan azalmış. Ama inan sanatım var ya. Ya takdir ediyorum bak. Yemin ediyorum arkadaşım, çekim yapıyorsun diye değil yani.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Senin sanatını ben zaten çok beğeniyorum.
Çok sağ ol.
Beni zaten sen baştan yarattın.
Eyvallah.
İlk görüştüğümüzden beri yani.
Çok sağ ol. <laughs> Evet, yıllar önce de, evet, yıllar önce de, evet.
Ya şu, yani şunu yapmak ya, yani inanamıyorum ya, çok güzel yapmışsın kardeşim. Yani gerçekten çok güzel.
Eyvallah, sağ olasın.
Ellerine sağlık. Erkeği saç gösterir yani.
Lazım, aynen. Kesinlikle.
Yani o kadar güzel oldu. Ben çok beğendim.
Eyvallah.
Yani hakkını helal et bana. Yani o kadar güzel oldu ki yani şu an bayıldım yani saça.
Rica ederim. Evet. Evet, çok güzel oldu. Yakıştı. Kafa yapına da çok güzel uydu.
Teşekkür ederim.
Ee, ben de çok beğendim. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz Sakarya'ya bir şube açalım. Artık zamanı geldi. <laughs>
Sakarya, <laughs> Sakarya sen şurada atsan var ya.
Sakarya'ya. Çünkü bak, gerçek samimi söylüyorum. Bunu çok samimi içten söylüyorum. Böyle var ya mesajlar.
Seni Sakarya'da bir saat izlesinler. Bir saat bak. Sadece bunu diyorum. Bir saat. Bir saat tıraşını görsünler. O senin dükkanının önü, tamam mı?
Aynen.
Dükkanın önünde kuyruklar olmazsa git Çark Caddesi'ne.
Evet.
Saçma sapan benim gittiğim yer ya. Saçma sapan isim vermek istemiyorum.
Aynen. Aynen.
Yalan söyleme.
Evet.
O benim için çok basit şeyler.
Aynen. Ama sonuç hep hüsran.
Abi bakmadan yaptın ya.
Aynen, aynen.
Bir saniyemizi almadı ya şu, şunu yapmak ya. Helal olsun. Yani mükemmel bir işçiliğim var. Ya ben sadece bunu söylüyorum.
Eyvallah. Instagram'dan çok mesajlar geldi. Sakarya'da şubeniz var mı? Sakarya'da sizin gibi kuaför var mı? Acil benim sizin yaptığınız gibi tıraşa ihtiyacım var.
Emin ol var.
Ee, anatomik kesim yaptıramıyoruz diye çok e, sorunlar oluyor. Yani kafa yapısına uygun saç kesimi yaptıramıyorum diyor. Sakarya, bir de Ankara. İkisi aşırı aynen.
Ankara'da da vardır.
Ankara ve Sakarya.
Oralarda çok şey hani sanatçılar olduğu için gerçekten sanatçıların ihtiyacı var.
E, evet.
Bak sanatçıların diyorum.
A- aynen.
Hani sanatçıların senin gibi bir sanata ihtiyacı var abi.
Evet. E, eyvallah.
İnsanlar arıyor. Yok, yok abi.
Aynen, aynen, evet.
Yok. Senin kuyruk olur yani dükkanda.
İşte e, şöyle bir şey yap düşünüyoruz. Orada tanıdığımız kuaförlerle iletişim kurup böyle samimi bir ortam oluşturup orada belirli günler orada bulunup he, değil mi?
Süper olur.
Hani orada bulunalım.
Süper olur. Süper olur. Hem herkes mutlu olur.
Orada he. Aynen.
Hem de seni görmüş olurlar.
Aynen öyle. Hem öyle bir şey yapalım. Çünkü bunu isteyenler çok. Biz de he, böyle hem talebi görelim.
Talebi görürsün o zaman.
Olmadı baktık çok talep var. Bir dükkan artık oraya da bir şey.
Bence, bence, bence bir dükkan hemen düşünmeden yapacaksın.
Ha.
Ya bunu da söylüyorum yani.
İnşallah.
Çünkü senin sanatını ben görmelerini istiyorum abi.
Sakarya İnşallah.
Görmelerini. Ben yok şöyle kuaförüm, yok böyle. Ya bak ben saygı duyuyorum ama abi yalan söylüyorsun.
Evet.
Yapamıyorsun abi.
Yapıyorum deyip yapamıyorsun.
Yapamıyorsun ve korkunç paralar alıyorsun.
Aynen.
Sonuç yok.
Aynen. Aynen. O, o da kötü.
Sonra kalk, kalkıyorsun abi buradan huzursuz kalkan adam o zaman niye geldi ki abi buraya?
Aynen. Kesinlikle.
Yani huzursuz kalkıyorsun ya. İnan şu an şoktayım. Ellerine sağlık kardeşim.
Eyvallah.
Biliyorsun bundan sonra her zaman istersen Diyarbakır'da ol, istersen Hakkari'de ol.
<laughs> Eyvallah. Sağ olasın.
Buradayım abi.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim Ali.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına yüreğine sağlık. Ee, inşallah Sakarya'da da görüşürüz tıraş için.
Ne demek? İnşallah, inşallah. <laughs> Onu çok isterim.
<laughs> Hani eyvallah. Ee, nasip olur.
Onu çok isterim.
Ee, o zaman görüşmek üzere.
Onu çok isterim.
Sakarya'ya da buradan selamlar. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun.
Eyvallah. Sağ ol.